Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Elazığ'dan sesleniyoruz. Yanımızda perde sektöründe faaliyetlerini sürdüren Enes Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Enes Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Enes Bey kimdir?
Enes Bey, e, Elazığ doğma büyüme, e, perde sektöründe yeni bir açılış yapı- yaparak e, Elazığ halkına kaliteyi ucuza satmaya çalışan bir firma olmaya yolunda ilerliyor.
Böylelikle firma olma yolunda <laughs> ilerliyorsunuz. Bu bayrağı babanızdan devralmışsınız, röportaj öncesi sohbetimize dayanaraktan söylüyorum ama buradaki tam olarak faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kısa ve öz bir şekilde anlatayım. Müşteriye e, perde çeşitleri defa bayağı bir çeşidimiz var. Müşteri geldiği zaman biz bu çeşitlerimizi müs- müşteriye, biz müşteriymiş, kendi evimize alıyormuş gibi müşteriye e, pazarlamasını sunuyoruz. Uyguna çıkartmaya çalışıyoruz, yardımcı oluyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki buradaki perde aksesuarlarımız da var mı aynı zamanda? Varsa nelerdir bunlar?
E, broçül dediğimiz rustik modellerimiz, store, zebra modellerimiz, birçok modeller var. Aksesuar olarak bunlar daha çok satış yapılıyor.
Peki ürün kalitemiz nedir Enes Bey?
Şimdi ürün kalitemiz e, mü- müşterinin tamamıyla bütçesine bağlı bir şekilde ilerliyor. Çok yüksek kaliteli perdeler de var. Orta seviye sınıf dediğimiz modeller de var. Düşük modelleri çok fazla getirmiyoruz çünkü biz sorun yaşarız diye, hani dediğim gibi en başında kendi evimize alıyormuş gibi biz müşteriyi yansıttığımız için bu şekilde yapıyoruz. Kalitelerimiz bütçeye göre değişiyor.
Ortadan başlıyor en yüksek segmente kadar. Peki sizler neden tercih edilmelisiniz?
Bizim tercih edilme e, sebebimiz şu şekilde. Biz kar amaçları, yani karımızı çok yüksek değil de çok düşük yaparak e, çok fazla satmaya çalışıyoruz. Sirkülasyonu çok fazla yapıyoruz. Bundan dolayı tercih edilmeliyiz.
Aynı zamanda birçok çeşitlilik de burada mevcut. Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Söylemek istediğim bir şey yok. Bizi Instagram'da takip edebilirler. Kaliteyi ucuza fark edebilirler, alabilirler.
Nedir peki kullanıcı isminiz?
Moda Life Perde Evi diye geçiyor. Bitişik bir şekilde yazılıyor.
Bu şekilde arattıklarında sizlere ulaşabilir. Konum bilgileriniz, irtibat numaralarınız orada mevcuttur. Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.